Hmm.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close
<laughs> Evet, hoş geldiniz. Hafif müziği şöyle kısalım.
your eyes. It's raining tacos.
Evet. Bugün sizlerle birlikte bir şeyler yapacağız. Oyunlara var burada, oyunculara. Bugün araştırma yapacağız. Hmm. Ne arasak? Ee, bu Barış Manço'nun hikayesi gibi. Çünkü ben okula gidiyorum arkadaşlar. O yüzden. O yüzden.
It's raining tacos. Raining tacos.
Evet, Barış Manço'nun hayat hikayesi. Bu Barış Manço.
It's raining tacos.
Evet, Barış Manço'nun böyle şeyleri var. Konya Ovası'nda yaşayan Mançozade adlı büyük bir aile Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u almasıyla birlikte Rumeli'ye göç etmiş ve Selanik'te yerleşmişti. Birinci Dünya Savaşı'na kadar Selanik'te yaşayan Mançozade ım, ailesi savaşın hayat koşullarının güç, güçleştirilmesi nedeniyle tekrar İstanbul'a göç etmiştir. Mançozadelerden Mehmet Abdi Bey İstanbul'da bir konağa yerleşmiş <clears throat> ve arkadaşını kız kardeşi olan Nimet Hanım'la evlenmiştir. Yıllar sonra Nimet Hanım Barış, Barış Manço'nun Gül Pembe şarkısının ilham kaynağı olacaktı. Bu da arkadaşlar Barış Manço'nun bir hikayesi. Ee, başka neyi arayabiliriz arkadaşlar? Bir sürü şey var. Bu ne lan? <laughs> Her neyse. Hmm. Açalım. Ee, e, ne arayalım arkadaşlar? Arkadaşlar ne arayacağımızı yorumlara yazmanızı tavsiye ederim.
It's raining tacos from out of the sky.
Um, başka ne isterseniz bana onu söyleyin bakalım.
Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
Yorumlarda bekliyorum. Ne çekmemi istersiniz daha doğrusu.
Tacos.
Roblox çekemem. Roblox çok donuyor. Daha farklı bir şeyler isteyeyim. Bilgi videoları çekebilirim kanalda. Hmm. Hmm. Ne istiyorsun? Hmm. Ne istediğinizi yorumlara yazmanızı istiyorum <laughs> arkadaşlar. Ee, ne istersiniz? Her neyse. Ben buldum. Bilim insanları araştır araştırma.
It's raining tacos. Raining tacos.
Evet.
Raining tacos.
Bilim insanı, bilimci veya bilim adamı, bilim kadını evrene ilişkin olgulara ve değişkenlere yönelik bilimsel veri elde etme yöntemleri kullanarak sistematik bir şekilde bilgi elde etmeye çalışan kişidir. Daha sınırlı anlamda ise bilimsel yöntem kullanan bir bireydir. Kişinin bilimin veya birden fazla alanında uzman olabilir. Bilim insanları fiziksel, matematiksel ve sosyal alanlar da dahil olmak üzere bilimin tüm alanlarında araştırmalar yaparlar. Onlar olaylar hakkında soru soran ve bu soruları sistematik olarak cevaplama yoluna giden insanlardır. Doğaları gereği meraklı ve iyi organize insanlardır. Diğer insanların aksine bilim insanları bir şeyleri gözlemleme yeteneğine ve gözlemlediklerinde bir şeyler görebilme yetkisi, yetisine sahip olurlar. Evet, burada bilim insanlarının şeyine bahsediyor. Burada tanım var. Yani isterseniz böyle böyle şeyler var işte. Yani bir sürü bilim insanları böyle böyle böyle. Açıklama kısmı açıklama kısmındaki linkten bulabilirsiniz buradan zaten. Açıklama kısmındaki linkten bulabilirsiniz. Şimdi her neyse. Şimdi bilim insanlarının hariç, bilim insanları fiziksel, matematiksel ve sosyal alanlarda dahil olmak üzere bilimin tüm alanlarında araştırmalar yaparlar. Onlar olaylar hakkında soru soran ve bu soruları sistematik olarak cevaplama yolunda giden insanlardır. Doğaları gereği meraklı ve iyi organize insanlardır. Evet, bunda bundan bahsediyor. Bilim insanları ve icatları nelerdir diye sorarsa, evet biliyoruz. Telefon, ampul, cep telefonu, klima, fotokopi makinesi, dizüstü bilgisayar yani laptop, fare yani mouse'tan bahsediyor.
Hani bilgisayarda olan mouse var ya, o. Ona fare demiş. Burada. Peki şimdi size en önemli bir en önemli bilim insanı Isaac Newton. Bilim insanı tarafından tarihin en etkili insanlardan kabul edilmektedir. Newton tüm zamanların en iyi fizikçileri arasında ismi geçerek Albert Einstein'dan sonra ikinci sırayı almıştır. Albert Einstein'a bakabiliriz arkadaşlar. Hemen, hemen ben sizi yormadan yazıp geliyorum. Hemen, hemen, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an geldim. Einstein, Einstein kimdir hayatı? Albert Einstein, Almanca telaffuz. Albert Einstein, evet. on dört Mart bin sekiz yüz yetmiş dokuz, on sekiz Nisan bin dokuz yüz elli beş Princeton, Almanya doğumlu teorik fizikçi ve bilim insanı. Tüm zamanların en iyi fizikçilerinden biri olan kabul edilen Albert Einstein, en çok göreli teorisi geliştirilmesiyle tanınır. Albert Einstein. Albert Einstein, Almanca teorisi. Albert Einstein. on dört Mart zaten burayı yaşadı. Yaşamı. Siz, ben buraya bir kısmını koyacağım arkadaşlar. Yani ben buraya bir kısmını koyacağım yani şimdi. Buna bakarak şey yapabilirsiniz. Bak böyle bir adam. Alman İmparatorluğu'nun şeyi işte bilim insanı. Ee, evet. <laughs> Evet. Başka bir ne istersiniz? Başka bir şey istiyorsanız söyleyin. Yani, yani bir şey, yani bir şey istiyorsanız söyleyin. Hmm, başka müzik koymamı ister misiniz? Dur iki dakika müzik bulup geliyorum. Çok fazla vaktinizi almaz. Merak etmeyin.
Bebeğim seni ben özledim. Gözümden düştü gözlerin. Yalan çıktı tüm sözlerin. Bebeğim seni ben özledim. Seni ben özledim. Gözümden düştü gözlerin.
Evet arkadaşlar, şu an geldim. Aynen geldim. Müziğimi buldum. Arkadaşlar şu an müziğimi buldum. Hmm, evet bugün videomuz bu kadar olsun. Bugün videomuz bu kadar olsun. Eğer bu videodan daha fazla isterseniz like, aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman başka video video oyun o zaman başka bilgi, bilgi oyununda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.